Dünyanın ironik olayı, dünyanın en pahalı alışveriş merkezinde dünyanın en pahalı çikolatasını alırken adam hani şaka olsun diye <laughs> hep dünyanın en pahalı çikolatasını alıyorum, yanında dünyanın en pahalı suyunu içeyim dedim. Adam gerçekten onlarda öyle bir su olduğunu ve suyun seksen pound olduğunu söyledi.
Ya bu onlardan değil ya.
Yani bir litre su. O zaman e, video çektiğimizde altı yüz elli liraydı. Şu an e, yedi yüz elli <laughs> falan olmuştur. Suyun değeri artıyor. Yani su alıp yatırım yapacaksın. bir litre su, altı yüz elli liralık bir su denedim. Ve bakın başım. Yabancı bir takipçi kazanıyorum şu an.
Okay, so this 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 water here is very special. Uh, it comes from uh, Iceland and snow water.
Snow water.
Yeah. What's special about it? Most of the contribution go to the polar polar bear iceberg.
Oh, so it's for donation purposes.
Yes.
Ha, oğlum donate içinmiş lan. Suyun öyle bir değeri yok.
Sure. Yeah. No worries.
I'd like to get it.
Yeah. Sure. No worries.
I'd like to buy it, yeah.
Yeah. No worries.
Do you have the cheapest water as well? Sinirim bozuldu. <laughs> Dünyanın en pahalı suyu yedi, altı yüz otuz lira. altı yüz otuz T L bir litre su. Shit. Su ama bu ucuz bir su değil.
Aa!
Bu da bulabildiğimiz sekiz on altı, otuz iki. Bu otuz iki T L. Bu altı yüz otuz T L. Bir de ucuz suyumuz var. Gerçi bu şu anlık
Ulan o kadar tatava yaptık. Adam ucuz su diyor ya. Bu ucuz suymuş oğlum. Biz niye bu kadar tribi? Ben niye tribe girdim ki bütün gün uyuyamadım ama.
bulabildiğimiz en ucuz su ama bu ucuz bir su değil. Bu da bir pound. Ee, bu su da sekiz lira aslında ama yakın çekim alabilir miyiz şu mak-
Abi bir poundmuş. <laughs> Canım ülkem ya. Ya üzerinde konuştuğumuz suya bak. Ambalajı da nasıl boktan biliyor musun? Böyle elinde kalıyor kağıdı, plastiği falan ya. Bir poundluk suya biz burada ne muamelesi yaptık? İki saattir konuşuyoruz ya.
makyaj kanalı gibi oldu. Yani suyla ilgili nasıl bir yorum yapabilirim en ufak fikrim de yok zaten. Şimdi şişelerine bakalım. Dış görünüşle gidelim. Önce bir şunu şu kutusundan çıkaralım.
Oğlum o yılda bir de pound diyor sekiz T L.
Evet. Havalı değil mi? Bu şişeler ee, az sayıda üretilmiş. Kutup'un binlerce kilometre uzaklarında Pristin buzu varmış. O buz dört bin yıllık bir... Öyle bir şey on liraya su mu?
Heh.
Bu Türkiye'de var galiba bu arada bu su. Biraz pahalı ama on lira. Öyle bir şey on liraya su mu olur ya? Su ya hani. İnsanların en kolay ulaşabileceği şey bu kadar pahalı olmamalı. Neyse, pahalı versiyonu da var. Herhalde kraliyet ailesinden olunca normal su içmiyorsunuz. <laughs> Suyu nasıl deneriz? Deneyeceğiz. Değil mi? Su içip deneyeceğim şimdi.
Bu da basur ilacı gibi ya.
Ha ben ucuzundan başlayayım diyorum su içmeye.
Ha, bakayım nasıl yorumlayacak.
Ee, <laughs> dünyanın en pahalı suyu ne içmek haddime ise. Maşallah su gibi. P H oranı falan mı önemliydi suyun? Bakalım P H oranımız kaçmış?
Hiçbir şey yazmıyordu, ben baktım.
P H yedi nokta yedi.
Oo.
P H'ı yazmıyor. P H beş nokta sekiz. Yani hiçbir anlam ifade etmedi şu an benim için bu. Tadı çok şeye benziyor. Su. Şimdi, aa, aa.
Oha.
Sparkling su mu bu? Ha bu sodaymış. Bana normal su verdi sandım ben.
Asit işte lan.
Su yani soda. Maden suyu, gazoz. Her ne deniyorsa işte. Bu otuz iki liraydı. Yani hiç otuz iki liralık bir tat vermedi bana. Bu ucuzdu. Şu an. Aa bak açtım. Şurada jelatin vardı şeyi. Açılıyordu, açtım. Şişesi güzel yani. Şişesine bir şey diyemem. Çevirerek mi açılıyor bu? Yoksa patlatıyor muyum abi suyu? Su içeceğim alt tarafı. Değişik bir şişe kapağı. Bakayım. Ama zor açılıp kapanan bir şey. Çok hoşuma gitmedi. Kokmuyor. Titan değil.
Neyse abi işte su işte amına koyayım ya. Neyi ne yapıyoruz ya? Chat ekrana koyar mısın? Baba chat ekrana koyunca olmuyor ya. Vallahi bütün ekranın ağzına sıçıyor, bütün odağı bozuyor. Tam da sonunda mı? Ne sonunda?
Alf. Daha asidik bir tat. Plastik. Bakalım. Bu güzel su. Pahalı olan bu. Değil mi? <laughs> Ya. Alakalı olabilir. Yani bu beş sekiz olduğu için daha bazik bir tat geliyor. Bu yedi yedi olduğu için daha asidik bir tat geliyor. Onunla da alakalı olabilir tamamen. Yani eminim daha ucuza da daha az.
Ee, şeyi izleyelim mi lan?